Akciğer ultrasonografi ile plevral efüzyon incelemesinden bahsetmeye çalışacağım. Çeşitli bulgularla ultrasonografide kendini gösterebiliyor plevral efüzyon. Bunlardan bir tanesi dörtgen bulgusu, quad sign. E, plevranın iki yaprağı arasına sıvı girmesiyle oluşan plevral efüzyon tablosunun bir dörtgen şeklinde tespitine dayanıyor. B modda gördüğümüz bir işaret. Burada B dalgaları da aşağı doğru görülmekte. Şu alan plevral efüzyonun bulunduğu alan. Bu alanı M moda aldığımızda sinüzoid bulgusunu görüyoruz. İnspirium ve ekspirium esnasında plevra yapraklarının birbirine yaklaşmasına bağlı olarak M modda sinüzoid bir alan oluşmakta. Bu da plevral efüzyon için tipik bir bulgu. Burada sinüzoid bulgusuna daha yakından bakıyoruz. M modda plevral efüzyondan şüphelendiğimiz yere M modumuzu yerleştirdiğimiz zaman aşağıda oluşan sinüzoid dalga paterni inspirium ve ekspirium arasındaki geçişlerdeki dalga formunu göstermekte. Bir diğer işaretimiz plevral efüzyonda torasik e, omurların e, görülebilir hale gelmesi. Tabi sıvı e, ses dalgaları açısından oldukça e, iyi bir iletim materyali olduğu için torasik omur işareti olarak karşımıza geliyor. Plevral efüzyon olan bölgede normalde göremediğimiz torasik omurları ve e, bunların gölgelerini aşağılarda görebilir hale geliyoruz. Videoda biraz daha yakından bakarsak eğer diyafram ve plevral efüzyonun içinde hareket etmeye çalışan akciğer parçası, çeşitli bantlar plevral efüzyonun torasik bulguları olarak, ultrason bulguları olarak karşımıza çıkmakta. Yine burada fotoğraflar üzerinden incelediğimizde diyaframımız, karaciğerimiz, plevral efüzyon alanımız ve akciğerimiz karşımıza çıkmakta. Burada akciğerin içinde küçük pnömonik konsolidasyon alanlarında beraberinde görebilmekteyiz. Bunları İtalyan, İtalya'nın çizme şekline benzetmekteyim ben. Yine diyaframımız, akciğerimiz, plevral efüzyon alanlarımız karşımızda. Bir diğer bulgumuz deniz anası bulgusu, jellyfish bulgusu. E, plevral efüzyon içerisindeki materyallerin aynı deniz anasının denizdeki seyrine benzer şekilde çıkardığı, gösterdiği paternler deniz anası bulgusu olarak karşımıza çıkmakta. Burada akciğer açılıyor ve kapanıyor. Pnömonik odaklar, aşağı doğru B çizgileri, diyaframımız, deniz anası bulgusu. Açılıp kapanan akciğerler şimdi daha iyi gözüküyor. İnspiriumda açılıyor, ekspiriumda kapanıyor. Sıvının içinde yüzen, aşağıda omurlarımız, torasik omurlarımız görüntüye girdi. Sıvı içinde yüzen bir akciğer tablosu.
Bir diğer videomuz, bu da oldukça yoğun bir sıvıyla karşı karşıyayız. Akciğerimiz adeta denizin içinde yüzüyor. Diyaframımız, akciğer oldukça spesifik. Tabi burada plankton işareti plevral efüzyonun mahiyetinin transuda mı eksuda mı olduğunu ortaya koyma açısından önemli bir işaret olarak karşımıza çıkmakta. Ee, ultrasonda görebileceğimiz böyle küçük küçük planktona benzeyen, denizdeki planktona benzeyen küçük küçük noktaların e, daha ziyade eksuda vasfı ya da hemorajik vasıftaki bir plevral efüzyona ait olduğunu düşündürmekte. Plankton işaretinin de e, sıvının mahiyetinin değerlendirilmesinde önemli olduğunu düşünmekteyiz. Tabii hep sıvıdan bahsettik. Bu sıvının ultrasonografik görüntüsünün bize acaba ne kadar sıvı olduğuna dair bilgi verip vermediğine dair bir yayın var burada. V işareti akciğer ve karaciğer arasındaki alanı V'ye benzetip ultrason konveks bir probla en derin alanı ölçüyor ve bu ölçülen alanın V noktasındaki ölçülen alanın, alanın e, tahmin edilen, e, direne edilen sıvı ile korelasyonunu gösteriyor. Yaklaşık on beş santimlik bir V noktasına uzaklığın bir buçuk litrelere yakın bir sıvı olduğunu göstermekte. Tabii bu sıvıyı da boşaltmak için işlemler yapılmakta. Bu işlemler içinde, girişimsel işlemler içinde ultrasondan faydalanmak mantıklı. Burada iğne, iğnenin ucunu görmekteyiz. Karaciğer ve akciğer iğnenin ucu burada gözükmekte. Bazen konveks probe kullanılıyor. Bazen lineer probe kullanabilirsiniz. Burada da iğne gözükmekte. Yine konveks probla bir işlem yapılıyor. İğnenin ucu burada gözükmekte. Daha sonra bu iğne üzerinden tekrar bir kılavuz gönderilerek kalıcı bir diren yerleştirilecek. Evet, buradan şimdi evet kılavuz telimizi görüyoruz. Tel gönderiliyor. Telin üzerinden de kalıcı bir kateter yerleştiriliyor. Teşekkür ederim.